MÜSİAD Alanya Şubesi Başkanı Mustafa Durusoy, Kurtuluş Savaşı'nın öncesinde bizlere bir umut olan, kolaylıkla teslim olmayacağımızı herkese gösteren Çanakkale Zaferimiz bizler için çok ayrı bir kıymettedir dedi. Çanakkale Zaferi'nin tarihi boyunca müstakil ve hür yaşamış milletimizin eşsiz kahramanlık destanı olduğunu ifade eden Müstakil Sanayici ve İşadamları Derneği Alanya Şube Başkanı Mustafa Durusoy, Çanakkale Zaferi, yok olacağı tahmin edilen bir milletin, gerektiğinde vatanı uğruna severek ölüme koşmasının anıtlaşmış örneğidir. Yine bu zafer, kendisinden güçlü düşman orduları karşısında kazanılmış bir onur savaşıdır. Çanakkale geçilmez sözünü tarihe binlerce isimsiz şehidimizin kanıyla yazdığımız, tüm Türk halkının kahramanlığının destanı olan Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutlamanın haklı gururunu yaşıyoruz. Milletimizin birliğinin ve bütünlüğünün en anlamlı simgelerinden biri olan Çanakkale Zaferi, bir azmin, inancın ve adanmışlığın sembolü haline gelmiştir dedi. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un da İstiklal Marşı'nda bahsettiği gibi, bugün Türk halkı olarak bizlerin görevi, bize bu vatanı vücutlarını düşmana siper ederek bırakmış olan, akabinde düşmanı vatanımızdan püskürtmüş olan atalarımızın mirasını en iyi şekilde korumaktır, diyen Durusoy, bize düşen milletimizin ve ümmetin geleceği için daha fazla çalışmak, daha fazla üretmek ve ülkemizi dünya arenasında her yönüyle güçlü kılmaktır. Bu vesile ile başta devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları başta olmak üzere ebediyete intikal eden kahramanlarımızı ve vatanını canından aziz bilen tüm şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum ifadelerini kullandı.